Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Hocanız. yedinci sınıf sosyal bilgiler dersimizin üçüncü ünitesiyle devam ediyoruz. Bugün konumuzun adı nereye yerleşelim? Arkadaşlar bu nereye yerleşelim başlığı altında insanların öncelikle geçmişte nasıl yaşadıklarından, nereleri yaşamak için tercih ettiklerinden ve günümüzde yerleşmeyi etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz. Öncelikle gelin bir tarihe gidelim. İnsanlar tarih öncesi dönemlerde günümüzdekinden çok farklı yaşamlar sürmüşler. Soğuktan korunmak için mağaralarda yaşamışlar. Belli sabit bir yerleşim alanları olmamış. Avcılık ve toplayıcılık yapmışlar. E, bulundukları bölgedeki hayvanları avlamışlar. Aynı zamanda ağaçlardaki meyveleri toplamışlar. E, bulundukları yerlerdeki hayvanlar bittikten, ağaçlardaki meyveler bittikten sonra başka bir yere gitmişler. E, bundan dolayı sık sık yer değiştirmişler. Yani ilk insanlar esasında göçebe bir yaşam sürmüşler ya da buna konar göçer diyebiliriz. Yani bir yerde sabit kalmamışlar. Fakat yıllar içinde, zaman içinde havanın, havaların ısınması, insanların tarım yapmayı öğrenmesi, bazı hayvanların evcilleştirilmesiyle beraber insanlar e, su kenarlarında, ırmak veya göllerin kenarlarında evler yapmaya başlamışlar. Bu evlerin birleşmesiyle bir araya gelmesiyle zaman için, gelmesiyle zaman içinde köyler oluşmuş ve böylece insanlar yerleşik hayata geçmişler. Göçebe yaşamı bırakıp yerleşik bir yaşam sürmeye başlamışlar. Tarih öncesi dönemde iklim şartları, güvenlik, ulaşım kolaylığı, tarım yapmaya uygunluk gibi faktörler bir yere yerleşilmesi için başlıca nedenler olmuş. Yani insanlar yerleşecekleri yerleri belirlerken bu faktörlere dikkat etmişler. Ben nerede, hangi iklimde daha rahat yaşayabilirim? Nerede güvenliğimi sağlayabilirim? Ulaşımı nerede daha kolay sağlayabilirim ve neresi tarım yapmak için uygun? Buna dikkat etmişler. Ve bu nedenler de gün geçtikçe esasında artmış. Burada da e, Anadolu'daki ilk yerleşim yeri olan Çatalhöyük'ü görüyoruz. İnsanlar ilk evlerini, ilk yerleşim yerlerini Konya'da Çatalhöyük adı verilen yere kurmuşlar. Burada da ilk insan yerleşmelerini görüyoruz e, bize verilen fotoğrafta. Peki günümüzde yerleşmeyi etkileyen faktörler neler? İnsanlar nerelere, nerelerde yaşamak istiyorlar? Örneğin özellikle denize kıyısı olan yerler, insanların yaşamak istedikleri yerler. Çünkü denize kıyısı olan yerlerde iklim daha ılımandır, sert değildir. Tarım ve hayvancılık yap- yapmaya uygun olan yerler. Ekonomik faaliyetlerin geliştiği yerlerdir buralar. İnsanlar geçimlerini sağlamak için bu faaliyetleri yapmak durumundalar ve bunların geliştiği yerler daha kalabalıktır. İklim şartlarının uygun olduğu yerler.
Çok soğuk, aşırı sıcak olmayan yerler, yani ılıman iklime sahip olan yerler insanların daha çok yaşamak istedikleri yerlerdir. Ticaretin geliştiği yerler, bakınız yine bir ekonomik sebep. Tarihi ve kültürel değeri olan şehirler, başkentler, kutsal yapıların olduğu yerler, maden kaynaklarının olduğu yerler, turizmin geliştiği yerler, sanayinin ve teknolojinin geliştiği yerler, su kenarında bulunan yerler, bunların her biri insanların yaşamak için seçtiği alanlardır. Bu gibi yerlerde nüfus daha fazladır. Nüfus dünya üzerinde dengeli bir şekilde dağılmamış. Bazı yerler çok kalabalık, bazı yerlerde ise nüfus daha az. Ee, özellikle insanlar dünyanın birçok yerine yerleşmişler. Fakat buna rağmen kutuplarda, buzullarla kaplı alanlarda, su kaynaklarının, tatlı su kaynaklarının, içme suyunun olmadığı yerlerde e, yerleşme çok görülmemekte. Yine yüksekliği fazla olan dağlık alanlarda, aşırı kulak kuraklığın yaşandığı çöllerde yine yerleşim oldukça azdır diyebiliriz. Burada da dünya nüfus yoğunluğu haritası verilmiş. Nüfusu e, yoğun olan yerler koyu renklerle, kahverengi ve siyah gibi yerlerle gösterilmiş. Nüfus seyrek olan yerler ise e, mavi ve tonlarıyla gösterilmiş. Bakınız dünya üzerinde nüfus dengeli değil. Bazı yerler çok yoğun nüfuslu, Asya kıtası örneğin. Bazı yerlerde ise nüfus yoğunluğu oldukça az diyebiliriz. Peki nüfusun dağılışını etkileyen faktörlere bakalım. Nüfusun dağılışını etkileyen faktörler ikiye ayrılıyor. Öncelikle doğal faktörler, sonra beşeri faktörler. Doğal faktör doğada kendiliğinden gerçekleşen, insan etkisinin olmadığı faktörler. Beşeri faktörler ise insan eliyle gerçekleştirilmiş olan faktörler. Peki doğal faktörler neler? İklim, yer şekilleri, su kaynakları, bitki örtüsü. Burada özellikle ormanların olup olmadığına bakacağız. Beşeri faktörler de insan etkisiyle meydana gelmiş. Sanayi, tarım, madencilik, turizm, ulaşım, ticaret, sosyal ve kültürel etkenler de nüfusun dağılışını etkileyen beşeri faktörler. Bakın burada da Türkiye nüfus yoğunluğu haritası verilmiş. Ee, beyaz olan alanlar nüfus yoğunluğunun az olduğu kentlerimiz. Ee, koyu mavi alan İstanbul var sadece burada. Nüfus yoğunluğu çok fazla. Mavi ve lacivert alanlarda nüfus yoğunluğu en kalabalık olan yere göre biraz daha az. Yani bakın bazı yerlerimiz nüfus yoğunluğu bakımından nüfus yoğunluğu oldukça az. Bazı yerlerimizin nüfus yoğunluğu fazla. Yani nüfus Türkiye genelinde de esasında dengeli dağılmamış diyebiliriz. Evet, nüfusun dağılışını etkileyen doğal faktörleri konuşalım tek tek. Öncelikle iklim. İklim insan yaşamı üzerinde oldukça etkili olan bir faktör. Ee, şöyle ki insan yaşamına ve ekonomik faaliyetlerin yapılmasına elverişli olan iklim koşulları bizim kıyı bölgelerimizde görülüyor. Kıyı bölgeleri daha ılıman iklime sahip. Ee, Denizin kıyı bölgelerinde ılıtıcı, havayı ısıtıcı bir etkisi var. Yeterli yağışı sağlayıcı bir etkisi var. Bu nedenle kıyı bölgelerimiz daha çok e, yoğun nüfuslu. Buna karşılık kışların soğuk olduğu, yağışın yetersiz olduğu iç bölgelerimiz ise seyrek, yani az nüfuslu. Ee, örneğin kışların sert ve soğuk geçtiği Doğu Anadolu bölgesi nüfus miktarı ve nüfus yoğunluğunun en az olduğu bölgemiz. Doğu Anadolu baktığımızda ülkemizin yüz ölçüm bakımından en geniş bölgesi ama iklim şartları insan yaşamına çok elverişli olmadığı için nüfusu en az olan bölgemiz. Diğer bir doğal faktörümüz yer şekilleri. Ülkemizde yer şekillerinin engebeli, yani düz olmadığı ya da çok yüksek olduğu yerlerde iklim koşulları da elverişsizdir. Çünkü şöyle bir kuralımız var bizim. Yükselti arttıkça her iki yüz metrede hava bir derece soğuyor. Yani yükseltinin fazla olduğu yerlerde iklim koşulları da elverişsiz, soğuk. E bu gibi yerlerde yine ulaşım, yani dağlık alanlarda ulaşımın sağlanması, yolların yapılması çok zor. Tarım, tarımın yapılması yine çok zor. Tarım çünkü düz ovalarda daha çok yapılabilir. Bu gibi ekonomik faaliyetlerin de yapılamaması nedeniyle dağlık ve engebeli yerler seyrek nüfusludur. Düz alanlar ise daha fazla nüfuslanmış. Ülkemizde Sinop Karadeniz'de bulunuyor. Çanakkale Ege bölgesi, Muğla Ege bölgesi. Bu gibi yörelerde iklim koşulları iyi, ılıman, fakat yer şekilleri engebeli olduğu için buralarda nüfus az. Ee, şöyle ki yine yer şekilleri az engebeli olan Konya, Karaman, Aksaray gibi yerlerde, yani İç Anadolu bölgesindeki bu şehirlerimizde e, nüfus seyrek nüfuslanmış. Burada da yıllık yağış miktarı az. Yani e, beklenenden daha az e, yağış yağdığı için, kuraklık olduğu için e, nüfusun e, az olduğunu söyleyebiliriz. Su kaynakları yine nüfusun e, dağılışını etkileyen bir diğer doğal faktör. E, su kaynaklarının bol olduğu, çok olduğu yerler yoğun nüfusludur. Çünkü su insanlara hem içme suyu olarak hem tarım ve hayvancılıkta hem sanayide birçok alanda lazım. E, yağış miktarının az olduğu iç bölgelerimizde köy yerleşmeleri büyük kısımda, köy yerleşmelerinin büyük kısmı akarsu kenarlarında. Yani İç Anadolu bölgesinde zaten nüfus e, seyrek kırsal kesimde ama var olan nüfus da akarsu kenarlarında veya dağların etek kısımlarındaki su kaynaklarının etrafında toplanmış. Yani e, su kaynaklarının olduğu yerler yoğun nüfuslu, insanlar suya yakın yerlerde yaşamak istiyorlar diyoruz. Bitki örtüsü, burada özellikle ormanlardan konuşacağız. E, ormanlar insan yaşamı için veya ekonomik faaliyetler için elverişli olan yerler değil. Bir yerde e, orman miktarı çoksa, ormanlar geniş alan kaplıyorsa burada e, nüfus seyrektir. Özellikle Karadeniz bölgesinde, Doğu ve Batı Karadeniz kıyılarında seyrek bir nüfuslanma var. Bunun nedeni de ormanların geniş yer kaplaması. Çünkü bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Ormanlar E, hem insan insanların yaşam alanı değildir hem de ekonomik faaliyetler için elverişli alanlar değillerdir. Şimdi nüfusun dağılışını etkileyen beşeri faktörlerden bahsedeceğiz. Sanayi. Şimdi sanayinin geliştiği yerlerde fabrikalar çok fazla. Bu illerde iş bulma olanakları fazla olduğu için e, nüfus da fazla. İnsanlar çalışmak için sanayinin çok olduğu yerleri tercih ediyorlar. Özellikle ülkemizde e, batıdaki şehirler İstanbul, Kocaeli, Sakarya, İzmir, Adana ve Bursa sanayinin gelişmesine bağlı olarak da yoğun nüfuslu. Tabii bu e, şehirlerin yoğun ya da sık nüfuslu olmasında tek bir faktör genelde etkili olmuyor. Genelde birkaç faktörün birleşmesi sonucunda şehrin, o bölgenin, o şehrin yoğun ya da seyrek nüfuslu olup olmadığına karar veriyoruz. Yani her zaman tek bir faktör etkili olmuyor. Tarım, e, tarım e, yine tarımın yapıldığı yerlerde nüfus fazladır. Çünkü tarımı yapabilmek, tarımsal faaliyetleri gerçekleştirebilmek için insana ihtiyaç var. E, özellikle e, Ege bölgesinde Büyük Menderes, Gediz, Bakırçay ovaları tarımın geliştiği yerler. Yine Adana'da ülkemizin en verimli topraklarının olduğu yerde Çukurova tarımın geliştiği bir yer. E, bunların etkisiyle, e, bunun etkisiyle e, tarım, tarımın yoğun olarak yapıldığı bu ovaların etrafında e, nüfus fazladır diyoruz. Madencilik e, yine nüfusun dağılışını etkileyen bir başka beşeri faktör. E, yeraltı kaynaklarını çıkarıp işlemeye dayalı bir e, faaliyet madencilik. Yeraltı kaynaklarının yoğun olarak çıkarıldığı bölgelerde iş imkanı fazladır. İş imkanı fazla olduğu için de insanlar buralarda yaşamayı tercih ederler. Özellikle Zonguldak'ta taş kömürü çıkarıldığını, Batman'da petrol çıkarıldığını, Manisa'da, Soma'da lignit çıkarıldığını biliyoruz. Bundan dolayı bu gibi merkezlerde nüfusta e, madenciliğe bağlı olarak e, yoğun bir şekilde nüfuslanmış diyebiliriz. Turizm yine bir başka e, diğer e, beşeri faktör. E, turizmin geliştiği yerlerde yine nüfus e, fazladır. Turizm alanında çalışacak kişilere ihtiyaç duyulduğu için e, insanlar buralarda yaşamayı tercih ederler diyoruz. Ülkemizde özellikle yaz turizmin, yaz turizminin geliştiği Bodrum, Kuşadası, Alanya gibi merkezlerde, yine kış turizminin geliştiği Bursa, Uludağ, Erzurum, Palandöken, Bolu, Kartalkaya gibi yerlerde e, turizme bağlı olarak nüfus artmıştır diyebiliriz. Ulaşım da nüfusun dağılışını etkileyen beşeri faktörlerden. Ee, bir yerde ulaşımın e, gelişmesi durumunda nüfus da artacaktır. Çünkü ulaşım koşullarının geliştiği yerlerde sanayi ve ticaret de gelişmiştir. Ulaşım gelişmemişse ticaret ve sanayi gelişemez. Ülkemizde ulaşımın gelişme gösterdiği İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa gibi merkezlerde e, iş imkanları da fazladır. Buna bağlı olarak nüfus da artmıştır.
Ticaret yine bir başka diğer beşeri faktör. Kar elde etmek için yapılan alım satım faaliyetlerine biz ticaret diyoruz. Ticaretin olduğu yerde iş imkanı fazladır. E, ticaret genelde sanayinin geliştiği yerlerde üretilen sanayi ürünlerini pazarlama yönelik olarak ticaret de gelişmiştir. E, İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Kocaeli gibi şehirlerde ticaret faaliyetlerinin yoğun olmasına dayalı olarak nüfus fazladır. Sosyal ve kültürel etkenler, eğitim, sağlık gibi hizmetlerin geliştiği, tiyatro, sinema, bale, opera, konser, festival, spor turnuvaları gibi etkinliklerin fazla olduğu, yani hem sosyal hem kültürel etkinliklerin fazla olduğu gelişmiş şehirlerde nüfus yine fazladır diyoruz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.